Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sıra Dağlar haritasındayız. Ee, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak, nasıl olacak. Kruvazörle e, hasar kasmaya çalışıyoruz da maçlar hiç iç açıcı geçmiyor. Bilmiyorum. Umarım bir şeyler yaparız da siz bu kaydı görürsünüz. İyi olan kazansın. Oynayalım, görelim. Buyurun. Merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs> Baba merhaba. <laughs> Uçak gemisi pis şey yaptı. <coughs> Affedersiniz. <laughs> Vuramadı.
Постановка дымов завершена. Нужна разведка. Нужна разведка. Все, кто рядом, захватываем точку.
<laughs> Dört tane deldi. Bakmadan. <laughs> Bakmadan.
Союзники, поддержите огнем по указанной цели.
Hadi Hidro, hadi Hidro. Çok önemlisin şu an. Heh, geldi, okey. Bas hocam Hidro'ya. Görelim şimdi. Şu kayanın ardına kendimi atabilirsem burada bir şeyler yapabilirim.
Дымогенератор запущен. Постановка дымов завершена. Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Göster kendini Stalin. Yıldız gibi parla.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Hem su alıyorsun hem batıyorsun. Güzel. Bat hocam. Tamam, harika. Süper. Çok baskın bir maç oluyor hep ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Basıyoruz resmen bak. Bastırdık şu an. Tek başıma yani kur, hep, kurvazör halimle hiç bak zırhlı yardım yok. Bir şey yok. Yani yürüyorum abi ya. Yürüyorum yani. Smolensk böyle bir şey işte. Ama uçak gemisine iyi şeyde şey yaptım. Güzel bastırdım yani. Güzel bastırdım.
Союзник, требуется твоя поддержка.
Allah'ın B'ye gidiyormuş. Biz de B'ye dönelim. Stalin suyun dibine gidiyor. Güzel. Güle güle Stalin. Gittiğin yerden manzaralı kart at hocam. Hakuryu.
Наша команда близка к победе.
Ama adam olarak biz gerideyiz ama puan olarak da üç katıyız yani. üç buçuk katı yaklaşık. Adamlarda iki yüz seksen beş puan var. Cap yok. Bizde yedi yüz puan var hocam. <laughs> Yani. He, şimdi kim kime dumduma. Adam spot gelene kadar şey yapacağız. Spot gelene kadar böyleyiz. Bak şuradan atış geliyor. Yoshino şurada yakınımda. Ama göremiyorum işte. Şurada bir yerde Yoshino. Oha.
Внимание, передаю координаты цели.
Olabilir. Şaş kaza vurdun ama ben de seni yakarak öldüreceğim burada. Ben de seni yakarak öldüreceğim. Ben de seni yakarak öldüreceğim burada. O kadar. Bu kadarsın bebek. Bu kadarsın. Daha fazlası değilsin yani benim için. Bu kadarsın. Yallah. Bu kadarsın. Yani. <laughs> Olması gereken de oydu zaten hocam. on bir tane yangın yani. Birinciyim. <laughs> Nasıl oldu ya? Bu kadar on seviye <laughs> Conqueror, Yamato, Petra falan varken, Thunderer varken bana nasıl birincilik vurdu ben onu anlamadım hocam. Bana onu bir anlatın lütfen yani. Gerçekten ben onu anlamadım. Ben onu anlamadım hocam. Harbiden anlamadım yani. Nasıl oldu, nasıl oldu ben anlamadım. Ben onu anlamadım hocam. Bana onu anlatın lütfen. Neyse, bu <laughs> seferlik bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta, bir sonraki macerada, bir sonraki kayıtta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Sağlıcakla kalınız.